Evet arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynuyoruz DJ.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis
Döner. Lokma da farklı bir sefer. Bu oyun seni besler döner. Lezzet burada hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder. Neyse hemen başladık. Evet arkadaşlar, bugün döner efsanesi oynuyoruz ve yıllar sonra, ne yılları, aylar sonra yine döner efsanesi atasım geldi. Bunların istediklerini veresim geldi. Arkadaşlar ilk başta bunların istediklerini vermeye çalışalım, sonra kafamıza göre veririz. Vahoo. İlkten yine hızımı alamadım. Ver şunu at. Parayı at hem de. Yedi şey. Patatesli gönderdim yanlışlıkla. Bir tane daha patates gönderdim yanlışlıkla. Patates değildi de. İlkten ne oldu bize ya? Bir şey oldu bize, nazar değdi ya. Okuyup üfle. Arkadaşlar bir okuyup üfleyin hemen oradan. Üf yapın. Bunu kim istemişti sen istedim. Evet arkadaşlar, bugün elimden geldiği kadar hızlı olacağız. Ama bunlar beni yavaşlatıyor. Al bunu sen istemişsin. Al sizin istediklerinizi veriyorum ama siz de bana iyi paralar kazandırın. Yoksa neden öbür bölüm istediklerinizi vermeyeceğim. İlk başta bir şöyle bir istediklerini vermeye çalışıyorum. Kendimi zorluyorum bilerek. Ne gerek varsa. La bir çocuk, bir garip garip bıyıklı olan, kafasında daireler olan bir adam. Biri de sen, saç uzun, her şey uzun, mavi gözlü bana bakıyor. Dayı da sen 50 yıldır yıkanmamış sarı tırnaklarıyla bizim eleman 132 gündür benimle çalışıyor. Arada bir gözünü kapatıyor, uyuyor. En son bu ölür.
Daha ne kadar? Bilmiyorum. Adamın donu bile yırtılası olmuş. Şuna bak. Ben hepinize de normal attım. Neyse normal isteyenlere verelim de. Arada dur bir döner. Sinirlenme lan. Şurada dayınıza döner veriyoruz. Hepimiz bir şundan yiyelim. Aç ne yapsın? Aç diyoruz da vallahi göbekte hiç açım demiyor. Bakma lan öyle. Döner verdiğime pişman oldum buna. Keşke vermeseydim. Bak bak uyudu yine garibim. Kulağının yarısı gözükmüyor zaten. Vallahi adam da yaşlı başlı bizim yanımızda çalışıyor ya. Her gün zaten benimle olduğu için banyo da yapmıyor. Korktuğundan dolayı sürekli böyle ellerini kaşıyarak öyle kendini kaşıyor. Ne yapsın? Öyle kaşıyabiliyor. Başka türlü kaşıma tekniği yok. Kaşısana oğlum kendini. Göster şunu. Göster bir. Öyle ağzını ağzını açıyor. Dişi yok. Dişi yok ama döner yiyebiliyor. Sıkıntı yok. Çünkü öyle bir mekanizma kurmuş ki en son doktora gittiğinde demiş ki ben demiş dönercide çalışacağım ha. Bu belki ben gariban gibi gözüktürürüm. Gözükürüm. Bana iki döner ateşler. Sen demiş bana döner yiyebilecek dişler tak demiş. Sonra doktor da yazıp inanmış buna. Böyle gerçekçi gizemli mizemli anlatınca. Tamam demiş. Kaç işte sonra parayı marayı anlaşmışlar, yapmışlar. Sırf o öyle yiyebiliyor. Mesela içli köfte versem ha yemiyor bak. Meyve suyu versem yemiyor. Nerede ikisi zor ediyor. Ha bak belki hiçbir şey yemiyor. Kola versem içemiyor. Öyle garip garip sadece döner veriyoruz, onu yiyor. Yoksa bir şey yemiyor. Böyle onun işleri de ne yapsın? Garip. <coughs> Öyle duruyor işte. En son sorsan ne zaman banyo yaptın diye birinci sınıftan de 5'e giderken orada gelmiştik. Bizim sınıfta o zamanlar banyo oluyordu. Orada en son banyosunu yapmış herhalde. Sinirlenme lan. Sümüğün gözüküyor. Başka bir açıklaması olamaz. Zaten bir tane dişi kalmış. O dişte de herhalde döneri böyle malzemeleri yiyor işte. Kapattılar yine ışıkları. Işıkları kapatmayın. Garip. Kaç lira kazandık bugün? 3200. 1600 daha veriyor.
4800. Şimdi bunların istediklerini vermeden bir gün. Bazen de sorun değil, morun değil. Ne istersen falan filan diyor. Oğlum bu oyunun müziği neden bu böyle ya? Tat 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 tat. Daha bugün hiç kimsenin istediği yok. Oraya afişi de astık zaten. Görmezlikten gelmeseydiniz abisi. Oraya biz afiş açtık. Bakın, bakın şimdi. Aha. Burada da yazıyor istediklerinizi vermeyeceğiz diye. Nesini anlamıyorsunuz? Allah Allah. Da ra ra ra. Da ra ra ra. Hatta bu ra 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 duymamak için oyunun sesini de kısabiliriz de. Da ra ra ra. Ra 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 ra. Neyse eksik yapmayayım diye uğraşmayayım. Eksik isteyenler vardır. Laps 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 laps. Ha, mesela bir tanesi patates kızartmasız gitti. Aa, bu da patates kızartması mayonezsiz gitti. Bunları hep isteyenler vardır. Yokmuş. Kaç tane kola istediniz be? Rastgele dağıtıyorum. Al işte köfteleri halledelim. Alın şimdi meyve sularını halledelim. Patates kızartmalarını halledelim. Bunu halledelim. Kola, siyah kola isteyenlere bak maşallah doluşmuşlar. Neyse ki şu makine var da. Makine bile yetemiyor ki oğlum. Sümüklü. Vay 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 vay. İmanlı abi. Abi Ramazan geldi abim. En azından videoyu iftardan sonra çekiyoruz da aç değiliz. Siz de iftardan sonra gelen müşterilersiniz. Bak bu dükkan özellikle iftardan sonra açılıyor. Neden? Çünkü iftardan sonra herkes doyduğu için. Oğlum, biz niye iftardan sonra açıyoruz lan dükkanı? Çok saçma geldi bana. İftardan sonra herkes doyuyor. Neyse buradaki kişileri alıştırdık. Mesela ezan okundu ya. Ben yemeği yedim geldim, ben bunlar yememiştir. Geldiler orucu bile neredeyse burada açıyorlar. Kolayla aç. Oğlum neyle açıyorlar ama? Oyunda su diye bir şey yok. Ya oha, adamlar içli köfte yetiremedik. Gönder. Bir tane tek patates içinde tek patates kızartması olan gönderdim. Rastgele gönderiyorum vallahi kim neyi alırsa.
Al, al. Şu ekstra ihtiyaçlarını halledelim. Sinirlenme lan. Sümüklü. Sümüklü. Hadi yallah. Doğru. Öbüründe de hepinize boş ekmek var. Yanlış duymadınız. Hepinizi yetiştirmekte. Vay vay vay. Suri, kaç Dubai. Bismillah, bismillah, bismillah. Al. Bir dakika, ilk önce ekstra ihtiyaçlar. İçli köfte isteyen biri var mı, sen varsın. Meyve suları. Ancak meyve suyu isteyen zaten. Kola. İçli köfte. Bundan, bundan, bundan. Neyse, şunları yolluyorum. Bakın. Bu taktik çok kötü bir taktik. Hani bazı YouTuber'lara yapıyorlar ya böyle işte şeyleri, dönerleri hazırlıyorlar, sonra işte şeyleri veriyorlar. Şurada istedikleri eşyaları falan veriyorlar, sonra yapıyorlar. O kötü bir taktik çünkü öyle yapınca başka müşteri gelemiyor. Mesela ben şu an bunların hepsini vermeye çalışsam başka müşteriler gelemeyecek, beşi de dolurdu. O yüzden hemen bir tanesini yolluyorum. Bak gitti o. Şimdi mesela ben onu göndermeseydim bence böyle daha kolay oluyor. Hadi lan dilenci Ramazan, sen de git. Hadi git. Ho ho ho. Gül lan gül, arkamdan gül. Ramazan Ramazan veririz. Gel ikinci kez de bedavadan vereyim sana. Ramazan abi. Hadi Ramazan geldi diye sana bir de gel bir daha bir daha vereyim. Vereyim. Gelsene. Gelsene. Mayonezsiz pişti pişti. Sana istediğinden veresim geldi. Sana da böyle veresim geldi. Zaten bu paraları alamaz. Evet, alamaz. Evet arkadaşlar, bir videomuz daha bu kadar olsun. Videoya like atıp abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bye bye.